Arkadaşlar ben görünmez oldum. Gizli gizli Işıl ve Burçe'yi çekiyorum. Onlar beni görmüyorlar.
Burçe bir şey söyleyeceğim. Ha, böyle balonlarla oynasana.
Şöyle gizli gizli yaklaşayım bakayım ne yapıyorlar.
Hmm. Çok güzel böyle. Bak Burçe şimdi ne yapacağım? Ben bunu böyle böyle döndüreceğim ama döndürülmüyor ki. Heh, bak. Ama böyle bağlanacak. Sonra da nasıl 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 da dönecek. Yeter mi bence? Şimdi dönüyor. Ay Burçe. Mutfak malzemelerini getirelim mi? Niye? Getirelim mi? Ama sen şuradaki küçüğü getir. Ben de içerideki büyüğü getireyim. Hadi. Sen şuradakini getir.
Biraz da Işıl'ı çekeyim bakayım. Nereye gitti bu kız? Ay geliyormuş. Ay yakalanıyordum az kalsın.
Getirdim. Annem nerede acaba?
Işıl'ı takip edelim.
Ay ne kadar da tatlı oturtmuş annem bunu. Hadi bakalım. Oyuna başlayalım mı bence? Şimdi mutfak eşyaları, onları niye getirmedim? Aa bu kırılmış. Neyse bir şey olmaz. Takılır. Şimdi
Arkadaşlar yakalanacağım ha.
ben bir tane mutfak şeyi var ya, onu getireyim mi mutfak? Getiriyorum.
Bak bu kız yine hiç yerinde durmuyor. Yine gitti.
Ay. Neymiş ya? Ayağım takıldı ya Allah. Allah Allah. Şimdi Burçe gel, mutfağımızı nereye koyalım? Tamam. Oh, Annem nerede acaba? Neyse markete falan gitmiştir. Bence ilk önce şunlardan başlayayım. Bu bitsin. Burada bir tane daha ocağımız varmış.
Hadi hemen dizelim. Ay çok heyecanlıyım. Ne yaptım?
Ben şöyle kamerayı şuraya koyayım da onları çeksin.
Böyle kalsın. Hemen ee, bizim şeyimiz ha neymiş? Bunu da hemen. Şimdi ocağımıza.
Biraz yaklaşalım.
Burçe, annemi gördün mü sen?
Yok.
En, en olacak iş markete gitmiştir. Çünkü hiçbir yerden sesi çıkmıyor.
Yok. Koy, koy.
Ver.
Tamam arkadaşlar, ben artık görünürüm. Bakalım ne zaman fark edecekler beni.
Bunu hangi tabağa koysak Burçe? Ay Burçe'ye söylemeyeyim. Burçe'ye sürpriz yapacağız. Bunlar saklarız.
Hala görmüyorlar arkadaşlar beni.
Anne sen ne ara geldin?
Yeni mi gördünüz anneciğim beni? Ben bir saattir burada oturuyorum. Görmediniz mi beni?
Hayır görmedim.
Nasıl görmezsiniz anneciğim? Ben bir saattir burada oturuyorum, sizi izliyorum.
Hiç hatırlamıyorum ki seni gördüğümü. Ben görmedim.
Anneciğim sen rüya mı görüyorsun?
Yok.
Ben buradaydım. Nasıl görmezsin beni?
Burçe anne orada mıydı?
Hı?
Burçe sen de mi görmedin beni?
Yok.
Yok muydum anneciğim ben?
Yok.
Tamam artık buradayım anneciğim. Hadi oyununuzu oynayın. Ne yapıyorsunuz?
Ben Burçe'ye pasta yapıyordum da pasta düştü.
Devrildi mi? Burçe sen ne yapıyorsun?
Bunları saklayayım, Burçe'ye doğum günü.
Maş. Menek, menek.
Yemek yapıyorsun. Ne var yemekte?
Ha, ya.
Pilav,
Mana.
makarna.
Ama peki makar makarnanın tarifini söylesene bence.
Öyle mi Burçe? Makarnanın içinde ne var Burçe?
Düş.
Tuz, un.
On.
<laughs> Sen en baştan mı yapıyorsun herhalde makarnayı?
He.
Bak Burçe'nin eski makarna tarifi. Tuz, yağ,
Ya.
başka ne?
Maya.
Maya mı?
Hı?
<laughs> Sen poğaça yapıyorsun herhalde anneciğim.
Ha, maya.
Süt de var mı?
Geç. Ya.
Yağ, süt, un, tuz.
Ay. Burçe'cim mi?
Burçe size poğaça tarif veriyor arkadaşlar.
Burçe poğaça değil meyve. Burçe bunları doldur. Aa, öyle dolduramazsın.
Yok. Ya. Ba.
Hadi birleştirelim.
O ne bu Işıl?
Ejder meyvesi.
İşte.
Biber.
Sen çok mu seviyorsun Burçe?
Sonra limon.
Bo.
Onu çok mu seviyorsun?
Portakal.
Ama bir kere almıştık, yememiştin. Ne oldu anneciğim? Hii, devrildi. Tamam, toplarız.
Şimdi burada şey unutmuştum. Bunun
Anneciğim ne kadar çok eşyanız var böyle.
biz yeni taşınmışız gibi hayal ediyoruz. Çünkü çok dağınık her şey.
Evet.
Şey, bunun yarısını yemiş Burçe. Aramızda.
E, e, ye, ye.
Yedin yedin gördüm.
Işıl bence bardakları, tabakları böyle o mutfağın yanına diz.
Ye, ye.
Önce bardakları, sonra tabakları, çatal kaşıkları diz. Hadi bakalım düzenle bir evini. Çok dağınık anneciğim eviniz böyle.
Bak, nene bey.
Senin telefonun mu anneciğim o? Kim, kimi arıyorsun?
Alo, alo. Mia.
Mela'yı arıyorsun. Başka?
Anne.
Anneanneni arıyorsun. Başka?
Yok.
Yok mu başka? Anneanneni ara bakayım. Evde miymiş anneannen?
Yok.
Yok mu?
Ha bak, bak.
Bir tane daha bundan olması lazım. Nerede? Ha, buradaymış.
Alo, anne.
Oh no! <laughs> Düşüyordu telefonun üstüne. Alo. Anneanne, ne yapıyorsun? <laughs> Biz de Burçe'yle taşındığımız evi yani topluyoruz. Hadi bay bay.
Hadi anneciğim dizin bakalım nasıl yapacaksınız.
Çok eşyamız var.
Hadi kolay gelsin.
Arkadaşlar bir sürü her şeyi dizdik. Çok yorulduk Burçe'yle birlikte.
Evet arkadaşlar bakın nasıl dizdiler.
Annem de yardımcı oldu.
Sebze meyveler orada, balıklar, kaşıklar, yemekler, bardaklar, tabaklar, tencere, tava. Bak her şeyi dizmişler. Ocak. Kaç tane ocağınız var kızım? Bir sürü.
Dört dört.
Bak her şeyi dizmişler arkadaşlar. Elinize sağlık anneciğim, çok güzel olmuş.
Şimdi yemek yapalım mı?
Hadi yemek yapın şimdi.
Ne yapalım? Tavuk yapayım mı?
Bak burada zaten hazır yemekler varmış. Hamburger, pizza.
Köfte.
O zaman köfteyi size pişireyim.
Sen mi? Pilav, sen pilav yapacaksın.
Ben de köfte yapacağım o zaman, güzel gider.
Tamam. Bak Burçe orada tavalar, tencereler var. Onları al.
Bu.
Tamam, ocağa al.
Şu büyük tavayı alalım. Çünkü büyük etra, etler pişireceğiz ya.
Kardeşine de tava ver, te- tencere ver anneciğim. Kardeşine de tencere ver anneciğim. O da pilav yapacakmış.
Anne koy.
Bak abla verdi sana.
Koy.
Burçe'cim dağıtma, çok dizdik.
Ama ama.
Ee, ben bunu neyin üstüne koyacağım? Hiçbir yere sığmaz ki bu. Ay ilk önce üstüne yağ atalım. Yağ serpelim.
Ver anneciğim ocağa.
Ben açayım. Çık çık he. Çık çık çık.
Hadi bakalım kim önce pişirecek yemekleri? Burçe hadi çabuk pilavını pişir Burçe. Bak abla köfte pişiriyor.
Ko.
Pizza mı yaptın sen?
E, yok.
Yok mu? Bak orada pizzalar Burçe.
Ne?
Bak pizzalar orada.
Bu bu.
Hadi arkadaşlar.
Maya. Maya.
Kaşıklığımızdan şey seçelim.
Anne Maya bu. Maya.
En büyük kaşığımızı seçtim.
Maya.
Anneciğim köftelerin yanıyor.
Ay
Çok kötü koku geldi.
Ay gidiyor. Oh, oh kurtardım. Değil mi arkadaşlar? Kurtardık vallahi.
Hadi bir tabak al, servis et yemeği.
Bir tane arkadaşlara, bir tane de şey, Burçe'ye. Ya da anneme. Burçe sen yiyecek misin köfte? Tamam. Sen yiyecek misin?
Olur anneciğim, yerim.
Tamam o zaman.
O Burçe'nin tabağısın. Hadi Burçe köfteni al.
Dört parçaya böleceğim hepsini. Şuradan bıçağımızı alalım. Ha, bunu yıkayacağız. Kalsın burada, yıkayacağız yani.
Anne bak.
Hı. Arkadaşlara büyük parça verdim.
Hazır mı anneciğim köftemiz?
Evet, bunu da arkadaşlarım.
Evet, teşekkür ederiz.
Burçe tabağını
Burçe pilav hazır mı? Hadi anneciğim sen de pilav koy tabağa, yiyelim.
tamam o zaman pilavı koy. Sen, ben bak şimdi sen pilavı koy. Pilavın üstüne de eti koyalım. Çok güzel gider. Anne, arkadaşların köftesinin üstüne pilav koyarız. Koy Burçe pilavı arkadaşlara. Şimdi ben de seninkinin üstüne koyayım.
Ah, pilavın üstüne et. Çok güzel gidiyor.
Ee, yok, yok. Ee,
İstemiyor musun anneciğim? Yemeyecek misin?
ee, bu, bu.
Tamam, ben yerim.
Tamam, abla yesin o zaman. Hadi bakalım. Teşekkür ederiz.
Pilav var altında. Şimdi ben bunları yıkayacağım.
Tatlı ne var anneciğim?
Ha tatlı. Burada kurabiye var. Bir de pasta var.
Aa, anne bak.
Pastaları tabağa koyup getireyim.
Bak.
Ne var anneciğim orada?
Mala. Anne bak, mala.
Pastamız da geldi.
Anne mala.
Bakayım anneciğim.
O kurabiyeden de alıp pizza da
Mala.
Tamam.
yapmış Burçe.
Mala.
Burçe al.
Bir pasta daha geldi.
Ben.
Senin mi o da? Neli pasta anneciğim o? Çilekli pasta.
Arkadaşlar siz e, böyle külahta mı seversiniz yoksa çubukta mı? Ben külahta severim.
Burçe sen nasıl seviyorsun? Burçe de çubukta seviyormuş.
Çubukta seviyormuş. Buyurun arkadaşlar. Soğuk tatlımız. Tatlımız.
O da senin olsun.
Ben, ben.
Tamam.
Tamam, Burçe'ye ver. Al anneciğim bunu da sen.
Tamam.
Yes. Mala.
Burçe'nin iki tane dondurması var.
Yok, yok.
Yok mu dondurman?
Desin.
Elinde var işte. Güzel mi?
Bir tanesini size veriyorum.
Ay teşekkür ederiz. Şaka yaptı. <laughs> Başka ne var anneciğim?
Ben bunu sonra yiyeceğim.
Tamam o zaman hadi siz oynayın, ben artık işime bakayım, olur mu?
Tamam.
Anne.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Anne. Anne.
Anneciğim efendim, aa, pasta mı yaptın bana?
E, e. Bu, bu.
Dondurma şey, o da kağıt yani bardakta dondurma.
Cupcake. Hayır anneciğim, bu cupcake.
Ben, ben.